Evet, merhabalar, ben Muhammed Taha Talu, geri döndüm. Daha evvelsi gün video attım galiba ama karantinada yapacak bir şey yok. Ee, size sordum ne çekeyim diye. Tabii yanıtlar değişik oldu ve olacak. Ancak o e, esnada en mantıklısı diye düşündüm. Ne yapmak? Kendi yazılarımı videolaştırmak. Buna e, Rusya serisiyle başlayacağım. Bu Rusya serisinde ben nelerden bahsettim? Özellikle ortak noktalarımızdan ve dikkatimi çeken noktalarından, işte bir biyografi yazısı var. Ondan sonra Rus siyasi polis geleneği üzerine bir yazım var. Velhasıl dilerseniz başlayalım. Ben Rusya'ya neden ilgi duymaya başladım? İlber Ortaylı çokça bahsediyordu. Ondan sonra İlber Ortaylı'nın bahsettiği Ahmet Cevdet Paşa üzerinden de birçok e, vesilelerle bahsediyordu. İşte Yeniçerilerle Rus Merkezi Kuvveti, Strelitz'in benzerlikleri üzerinden. Bir de tabi S S C B var yakın tarihimizde. Bir de onun ruh hastası gürsüz bir <coughs> Gürcü Stalin'i var. Joseph Stalin. Evet, onun üzerinden <laughs> biraz gideceğiz. Ee, ben bu esnada şu an bir an e, simultane okuyorum. Yani okumamaya çalışıyorum mümkün mertebe. Osmanlı tarihi üzerine bayağı bir anasının gözü gibi okudum. Ona ek olarak e, Rusya üzerine bir iki bin sayfa okudum. Faydalanacağım kaynaklar Mufassal Osmanlı Tarihi, Mustafa Cezar ve Mithat Sertoğlu, Devlet Ali İnalcık, İlber Ortaylı'nın çeşitli eserleri, Yılmaz Öztuna'nın çeşitli eserleri. E, asıl konumuz Rusya ve Ruslar içinse e, kitabın ismini okumuşum. E, Jeffrey Holsking, ondan sonra Rusya Tarihi Başlangıçtan Günümüze, Steinberg ve Ryazanovski. Bu ikisi de zannediyorum iletişimden çıktı veya bir iletişim, birisi iletişim, diğeri inkılap. Ondan sonra bir de biyografi var Büyük Petro üzerine Paul Boşkoviç yazmış. Ancak nedense bunun üstüne biyografi yazısı yazmayıp Alexander'ı tercih etmişim. Neyse. Bu video ne oldu? İki buçuk dakika güzel bir girizgah oldu bence, yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onu da şimdi çekeceğim zaten.